Daha güzel ve yaşanılabilir Manisa'yı inşa etmek için yola çıktığını söyleyen Özel, seçim çalışmalarını ve hedeflerini Pamukkale ve ART TV ekranlarına anlattı.
Çok iyi gidiyor. Yoğun bir çalışma var. 3 parti Manisa'da seçimlerde iddialı görülüyor. Milliyetçi Hareket Partisi mevcut Manisa Merkez Belediye Başkanı ile aday. Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Hüseyin Tanrıverdi ile aday. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de ben adayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde benim birinci dönem milletvekilliğim. Partimiz 17 ilçemiz, herkes uzlaşıyla üzerimde birleşti. Bir yarış olmadı. Ve benim bu görevi yapmamı arkadaşlar telkin ettiler. Tabii ben böyle bir göreve kendim baştan talip olmadım ama hem kamuoyu araştırmalarında partinin iyi sonuç alabileceği söylenince hem de buradaki teşkilatımız ve genel merkezimizin, genel başkanımızın da bu konudaki ısrarlı tutumları sonucunda Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldum. İyi bir kampanya yürütüyoruz. Şimdi Büyükşehir Manisa açısından gecikmiş bir uygulama. Nüfusumuz 1.400.000 oldu bizim. 700 binden sonra büyükşehir olunabiliyor. Örneğin Ordu 680 bin nüfusunu 700 bine son bir haftada tamamlayıp 30. büyükşehir oldu. Manisa gecikmiş olarak yapılmış bir büyükşehir. Ama büyükşehir olmasını özünde destekliyoruz. İtiraz ettiğimiz 3 nokta var tüm Türkiye'de olduğu gibi. Bir tanesi İzmir, bütün belde belediyelerinin halka sorulmadan kapatılması. İkincisi köy muhtarlıklarının halka sorulmadan mahalle muhtarlığına çevrilmesi. Üçüncüsü de köylerin ve köy muhtarlıklarının ve belde belediyelerinin taşınır taşınmaz mallarının bir gecede bedelsiz olarak kamulaştırılmış olması. Bunun dışında elbette ki kredi olanaklarıyla, elbette ki daha genel bütçeden alacağı yüzdesel oranla daha iyi bir imkana kavuşacak kesin Manisa'nın. Biz 7-8 ana grupta gruplandırdığımız projelerimizle özellikle de acil sorunlara etkin çözüm getirmesini planladığımız ilk ana grup projelerimizde Manisa'da birçok sorunu hazırladığımız master planlarla çözmek istiyoruz. Bunlar